Merhaba, Serdar Mutaf ben. Küad Yönetim Kurulu üyesi. Aynı zamanda Fullser Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Bu yıl dokuzuncusu düzenlenen Uluslararası Kozmetik Kongresi ile ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
E, bu yıl yine e, bine yakın insanın katıldığı, aslında sektörün bayağı ciddi talep gösterdiği bir etkinlik oldu. E, çok geniş katılımlı, çok keyifli bir etkinlikti. E, yine birçok konu hakkında dijitalde, e, akademik tarafta, marketing ve bilim tarafında farklı farklı başlıklarda e, güzel konuşmalar dinledik. Altı farklı ülkeden konuşmacı vardı. Yine çok geniş kapsamlı bir e, kongre olmuştu yani.
Bu yılın ana teması holistik kozmetik, kozmetik anlayışının yaşamın tüm alanlarını kapsaması hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
E, holistik, holos'tan geliyor aslında. Yunanca bir kelimeden geliyor. Holos bütün demek. Bir şeye parça parça değil, bütünsel yaklaşmaya anlamına geliyor aslında. O yüzden bir ürüne sadece ürünün içeriği ya da ürünün kalitesi, iddiası gibi değil, bütün yönleriyle yaklaşmak e, gerekiyor. Biraz daha iyi hissetme, kendini daha iyi hissetmeye yönelik bir kozmetik algısı yavaş yavaş e, yerini bırakıyor geçmiş kozmetiklere. O yüzden ben çok önemsiyorum bu başlığı. E, Globalde de daha fazla duyacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Bir sonraki yıl yapılacak kongre için önerileriniz nelerdir?
Sonraki yıl muhtemelen yine gündemi takip eden bir kongre göreceğiz. Ee, önerim yine gündemi takip etmek, ee, insanların görmek, duymak isteyeceği kişilere yine sahnede yer vermek. Çünkü hep buna alıştık biz. Bunun da devamının gelmesi çok önemli bizim için. O yüzden eminim çok güzel bir kongre alacaktır bir sonrakinde de.